İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle eğitim öğretim faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Diğer dersimizde toplumsal barışın sağlanmasından bahsetmiştik. Bugün eğitim öğretim faaliyetlerinde o dönemde ne gibi faaliyetler gösteriliyordu ona bakacağız. Allah Resulü Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicret ettiğinde yaptığı ilk işlerden biri Mescid-i Nebi'nin inşası olmuştu. Mescid-i Nebi'nin en temel işlevlerinden biri de insanların eğitildiği, bilgilendirildiği bir mekan olmasıydı. O dönemde Mescid-i Nebi'de ne yapılıyordu? Eğitim veriliyordu. Böyle bir mekandı orası. Hazreti Peygamber burada namazlardan önce ve sonra sahabelerine Kur'an'ın ayetlerini açıklıyordu ve onların dini, ahlaki, toplumsal gibi konularda da bilgilendiriyordu. Sahabiler anlayamadıkları ayetler hakkında bilemedikleri konularda Resulullah'a sorular soruyorlardı. Böylece başta dini esaslar olmak üzere çeşitli konularda da bilgi sahibi oluyorlardı. Yani sadece dini şeylerde değil, bilemediklerinde, yapamadıklarında da yine peygamberimize gidip soru sorabiliyorlardı. Kadın ve erkek her Müslümana ilim öğrenmenin farz olduğunu belirten sevgili peygamberimiz hanımların ve kız çocuklarının da eğitimine önem veriyordu. Yani o dönemde dediğimiz gibi cahiliye dönemiydi ve genellikle kızlara pek önem verilmiyordu. Ancak peygamberimiz kız çocuklarını daha çok önemsediği için o dönemde peygamberimiz de o kız çocuklarının da eğitimine ve büyük önem veriyordu. Nitekim Mescid-i Nebi'de haftanın bir gününü özel olarak kadınların eğitimine ayırmışlardı. O gün de hanım sahabelerine nasihat ediyor, onları dini, ahlaki, sosyal ve benzeri konularda da bilgilendiriyordu. Dediğimiz gibi bu bölgede yani Mescid-i Nebi'de sadece dini konular değil, sosyal konularda da, ahlaki konularda da ve bilemedikleri konularda da yine peygamberimize danışıyorlardı ve peygamberimizden bilgi alıyorlardı diyebiliriz. Mescid-i Nebi'nin hemen bitişiğinde yapılan ve Suffe denilen mekanın da İslam eğitim tarihinde önemli bir yeri vardı. Burası İslam tarihindeki ilk yatılı okul kabul edilmektedir. Suffe'de kalanlara Ashab-ı Suffe denilmektedir. Bu kelimeyi unutmuyoruz. Suffe dediğimiz şey Mescid-i Nebi'nin hemen bitişiğinde bulunan ve İslam tarihinde ilk yatılı okul kabul edilen yerdir diyebiliriz. Burada kalanlara da Ashab-ı Suffe denilmekte.
Burada barınan ve eğitim görenlerin sayısının zaman zaman 400'e ulaştığı belirtilmektedir. Suffe'de genellikle kimsesiz ve yoksul Müslümanlar kalıyorlardı. Medine dışından da İslam'ı öğrenmek ve kabilesini anlatmak üzere gelenler de buraya ikamet ediyordu. Yani sadece Medine'de değil, Medine'den olanlar değil, başka bir yerden de İslam'ı öğrenmek ve başkalarına öğretmek için gelenler de bulunuyordu. Yani geniş bir kitle geliyordu aslında oraya. Suffe'de kalanlar okuma yazma, Kur'an tilaveti ve ilimle meşgul oluyorlardı. Bu kişiler Resulullah'ın yanından ayrılmamaya, onun sünnetlerini ve hadislerini en ince ayrıntısına kadar takip edip öğrenmeye de gayret ediyorlardı. Ashab-ı Kiram'ın arasında Farsça, Rumca, Kıptice, Habeşçe, İbranice ve Süryanice dillerini de bilenler bulunmaktaydı. Hazreti Peygamber bir gün Zeyd bin Sabit'e "Sen Süryanice biliyor musun? Bana mektuplar geliyor" buyurmuştur. Zeyd bin Sabit "Bilmiyorum" cevabını verince Efendimiz onu öğren buyurarak sahabesine yabancı dil öğrenmeye yönlendirmiştir. Başka bir gün de ondan Yahudilerin konuştuğu İbranice'yi öğrenmesini istemiştir. Hazreti Zeyd de hem İbranice'yi hem de Süryanice'yi öğrenmiştir. Yani dediğimiz gibi sadece orada dini bilgiler verilmiyordu ve diğer Süryanilerin, ondan sonra İbrani dili konuşanları da anlayabilmek için bu dilleri de öğrenmişlerdi diyebiliriz. Bir bilgi notumuz var. Hicretten sonra müşriklerle yapılan Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazanmıştı. Bu savaş sonunda Mekkeli müşriklerin 70 kadar kişi esir alınmıştı. Esirlerden bir kısmı fidye karşılığı, fidye verecek gücü olmayanlar da karşılıksız serbest bırakıldı. Hazreti Peygamber esirler arasında okuma yazma bilenleri ise 10 Müslümanı okuma yazma öğretmeleri karşılığında da serbest bırakmıştı. Yani o dönemde savaş kazanılmıştı, 70 kadar esir olmuştu ve Peygamberimiz de onlardan okuma yazma öğrenilmesi karşılığında serbest bırakmıştı onları. Bugünkü konumuz bu kadar. Eğitim ve öğretime Peygamberimizin ne kadar çok önem gösterdiği, sadece erkeklere değil kızlara karşı, kız çocuklarına karşı da ne kadar önem verdiğini gördük. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.